Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasa fidesi nasıl dikilir onu göstermek istiyoruz. Biz pırasalarımızı dikerken iki yöntemde dikmekteyiz. Şimdi bu yöntemlere geçmeden önce dikim yapacağımız yeri bel küreğimiz yardımıyla belliyoruz. Dikim yapacağımız yeri belledik. Şimdi pırasa fidelerimizi alalım. Ardından ilk yöntemimize geçelim. Pırasa fidelerini dikerken uygulamış olduğumuz ilk yöntem, yaklaşık 5-10 santim arasında bir çizgi açtık. Bu açmış olduğumuz çizgiye pırasa fidelerimizi teker teker yerleştiriyoruz. Yatay bir şekilde pırasa fidelerimizi toprağa koymaktayız. Pırasa fidelerimizi tek sıra halinde koyduk. Tek sıra halinde biz dikim işlemini yapacağız. Fidelerimizin köklerini bel küreği yardımıyla toprakla örtüyoruz. Toprakla örtme işlemini bitirdikten sonra ayağımız ile örtmüş olduğumuz toprağın üzerini çiğniyoruz. Bu çiğneme sayesinde pırasalarımızın kökleri sabit bir şekilde kalıyor. Köklerini sağlamlaştırmış oluyoruz. Çiğnemiş olduğumuz yerin diğer tarafından ise toprakla boğazlarını dolduruyoruz. Uyguladığımız ilk yöntemle pırasa fidelerimizin dikim işlemini bitirmiş oluyoruz. Şimdi dikmiş olduğumuz pırasa fidelerinin ilk suyunu veriyoruz. Suyu da döktükten sonra bir diğer yöntemle dikim işlemini yapmaktayız. Onu da sizlere gösterelim. Yine aynı şekilde bel küreğimizle dikim işlemi yapacağımız yeri belliyoruz. Buraya biz iki sıra halinde pırasa fidelerimizi dikeceğiz. Belleme işini bitirdik. Şimdi fidelerimizi bellemiş olduğumuz yere dikim işlemini yapacağız. Dikim işlemini yapmadan hemen önce bir eğdi yardımıyla uzunlamasına 5-10 santim derinliğinde bir çizgi açmaktayız.
Çizgiyi açtıktan sonra pırasa fidelerimizi teker teker toprağa koyacağız. İlk uygulamış olduğumuz dikimde pırasa fidelerini daha sık yan yana koymaktaydık. Burada biraz daha mesafeyi açtık. Ortalama fidelerin arasında 5 ila 7 santim aralığında bir aralık koymaktayız. Fidelerimizi koyduktan sonra elimiz yardımıyla toprağa fidelerimizin dikim işlemini gerçekleştiriyoruz. Elimiz ile hafif bir şekilde fidelerin köklerini toprakla doldurup bastırıyoruz. Dikim işlemini tamamlamış oluyoruz. İlk sıramıza pırasa fidelerimizin dikimini yaptık. Hemen pırasa fidelerimizin yanına eğri yardımıyla bir çizgi daha açıp karşılıklı gelecek şekilde pırasa fidelerimizin dikimini yapacağız. Aynı şekilde pırasa fidelerimizi tek sıra halinde koyuyoruz. Pırasa fidelerimizi koyduk. Şimdi elimizle hafif bir şekilde çukur açıp çukura fidemizi koyup elimizle köküne bastıraraktan toprağa dikmiş oluyoruz. Dikim işlemini bitirdikten sonra elimizle fidelerin diplerini toprakla dolduruyoruz. Fidelerimizin diplerini her iki taraftan toprakla doldurmaktayız. Böylece ikinci yöntemle de pırasa fidelerimizin dikimini gerçekleştirmiş olduk. Son olarak dikmiş olduğumuz bu fidelerimize de sularını döküyoruz. Pırasa fidelerimizin ilk sularını da bu şekilde vermiş oluyoruz. Bugün sizlere pırasa fidesi iki yöntemle nasıl dikilir bunu göstermeye çalıştık. Pırasa dikimi hakkında sorularınız olursa videonun altında yer alan yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza elimizden geldiğince en kısa süre içerisinde yanıt vermeye çalışırız. Böylelikle bir paylaşımımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka paylaşımda görüşmek temennisiyle. Kalın sağlıcakla.